Sen de üşüdün değil mi sakız? Dur. Dur ben seni bir ısıtayım.
Tamam, teşekkür ederim Ercan Bey. Melek!
Öğretmenim?
Bu saatte burada ne işin var yine? Annenin haberi var mı burada olduğundan? Evet, evdeyiz. Bekliyoruz sizi. Sezgin öğretmen birazdan gelip seni evine götürecek. Bak bir sıkıntın varsa onunla konuşabilirsin. Yardım edeceğine eminim. Neye bakıyorsun?
Şey, sakız acıktı da bir tane alabilir miyim?
Tabii alabilirsin.
Ye sakız, ah. Çok fazla yemesin, şekerli ya, hasta olur. Bu da yarım kaldı. Yazık olmasın. Bunu da ben yiyeyim.
Yiyebilirsin.
Öğretmenim, siz çok iyi bir insansınız. Çok güzel de yemek yapıyorsunuz.
Yumurta bu, herkes yapabilir.
Benim annem de güzel yemek yapıyor. Benim sevdiğim yemekleri.
Ne mesela? Hangi yemekleri yapar annen?
Ağzında yemek varken konuşulmaz öğretmenim.
Burada yalnızız. Anlatabilirsin.
Makarna. Annem bana çok güzel makarna yapar.
Neli yapar?
Kıymalı, e, domatesli, bir de...
Özür dilerim. Anlatmak zorunda değilsin. Hem doğru söylüyorsun. Ağzımızda yemek varken konuşmamalıyız.
Sizin anneniz de güzel yemek yapıyor mu öğretmenim? Bence yapıyor. Çünkü kızlar annelerine benzer. Sizin anneniz güzel mi? Mesela böyle uzun saçlı mı? Yoksa kısa saçlı mı? Sizin gibi güzel mi?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Ama anneler unutulmaz ki.
Ben uzun zamandır görmedim onu.
Hiç özlemediniz mi?
Hayır.
Neden?
Çünkü ondan nefret ediyorum.
Teşekkürler öğretmenim.
Adı neydi tavşanın?
Sakız.
Annen aldı galiba.
Hı hı.
Ben pek misafire alışkın değilim. Uzun zamandır da yalnız yaşıyorum. O yüzden seni nasıl oyalayacağımı bilemiyorum.
Birbirimize en sevdiğimiz şeyleri anlatalım o zaman.
Benim sevdiğim bir şey yok.
Hiçbir şey mi? Ben sizin sevdiğiniz bir şeyi biliyorum.
Binlerce kilometre yolculuk yapsalar bile göçmen kuşlar evlerine giden yolu kaybetmezler.
Gökyüzünde yol mu var?
Evet ama bildiğimiz gibi değil.
Nasıl yani? Nasıl, nasıl bir yol? Trafik ışıkları falan var mı? Ben anlamadım.
Yok. Ama kuşlar nereden gideceklerini bilirler. Yazları yeşil bacak, akça cılıbıt sürülerini,
Cılıbıt. <laughs> Çok komikmiş. Nasıl bir isim ya?
yılın bu zamanı kaz, yabani ördek ve kuğuları görebilirsin Manyas Gölü'nde.
Kaz, ördek, ku.
Bak bu elindeki de turna kuşunun tüyü.
Aa, bunun tüyü mü?
Evet, onun tüyü.
Öğretmenim, turnalar. Turnaların evi nerede?
Turnalar sıcak yerde yaşarlar. Havalar serinleyince, soğuyunca başka sıcak yerlere giderler.
Bu tüyle mi uçuyorlar?
Evet, bu tüyle uçuyorlar.
Nasıl uçuyorlar çok merak ediyorum. Görmek de istiyorum.
Gerçekten. İstersen yarın sabah gideriz ha?
Gerçekten mi?
Evet. Hı? Erken gideceğimiz için gece sen burada kalırsın. Ha? Sabahları hava çok soğuk oluyor. Ben üstümüze bir şeyler alayım. Bir de yiyecek bir şeyler hazırlarım.
Ama annem merak eder beni.
Haklısın. Annem merak eder.
Özür dilerim.
Gerek yok. Ben zaten öylesine dedim. Sezgin öğretmen geldi. Hadi hazırlan. Montunu da giy.
Hah, Zeynep'im. Gel çocuğum. Gel. Gel. Gel ben seni giydireyim. Gel güzelim. Dur. Dur çocuğum. Hı. Aferin benim güzelime. Hı. Aferin. Aferin. Gel çocuğum, ayakkabılarını da giy. Hı. Gel bakalım. Evet. Aferin sana. Aferin. Zeynep Hanım siz şey yapmayın. Girin. Ben zaten teslim edince evini size haber veririm. Merak etmeyin, tamam mı? Hadi gel çocuğum. Aferin sana. Melekçi. Korkma. Korkma. Ben annenle konuşurum, sana kızmaz, tamam mı çocuğum? Hı. Hadi gel gidelim.
Anneciğim ben geldim. Bak öğretmenim getirdi beni, merak etme.
Meleği tesadüfen sokakta bulduk gece vakti. Ne diyelim, Allah korumuş. İyi ki biz bulduk da başına bir şey gelmedi.
Gir içeri. Gir. Haberim vardı dışarıda olduğundan.
Hiç endişelenmediniz mi? Nerede kaldı bu çocuk demediniz mi?
Derim demem. Sana ne? Sen niye benim çocuğumun peşini bırakmıyorsun? Sen niye bizi rahat bırakmıyorsun?
Siz zaten çok rahatsınız. Doğurmuşsunuz çocuğu, resmen sokağa bırakmışsınız. Onun iyi olmadığını düşünüyorum. O yüzden peşindeyim.
Sen bana baksana. Ben o çocuğun annesiyim, anladın mı? Annesiyim. Koruyacak olan da benim. Üstüne vazife olmayan işlere karışma sen. Hadi. Allah'ım.
Korumuş. Senden kim koruyacak acaba?
Yavaş yavaş. Gece de zaten sesler mesler. Ne oluyor lan?
Yok bir şey. Kız geldi. Onu duymuşsundur.
Başka bir kadın sesi duydum kızım. Kime diyorum lan?
Yok bir şey. Şey, öğretmeni sokakta bulmuş Meleği, onu getirdi. Kadın da artistlik yaptı biraz. Atıştık öyle.
Vay. Kapıya adam madam getirmeler ha? Senin kızın bizim başımıza iyice bela alıyor ha. Ona artık iyi bir ders vermek lazım.
Öğretmenim. Öğretmenim. Hey öğretmenim.
Öğretmenlerle hey diye konuşulmaz.
Peki. Göçmen kuşlara gideceğiz diye söz vermiştiniz. Ben bugün annemden izin...
Söz vermedim. Gidelim mi dedim ama hayatta istediğimizi yapamayız değil mi?
Anladım öğretmenim.
Melek, konuşmak istersen, bir ihtiyacın olursa, bir sıkıntın olursa Sezgin öğretmene git. Anlaştık mı?
Sakız. Sakız! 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 Sakız neredesin? Sakız neredesin? Anne, sakız nerede?
Cennette. Öldü, kurtuldu. Asıl burada kalanların canı yanıyor zaten.
Hem benim suçum değil ya. Öğretmeninle geldiğini duymuştun Cengiz abin. Çok kızdı sana. Hadi. Gitmem lazım.
Özür dilerim anne. Cennete gittin değil mi sakız? Bence orası çok eğlencelidir. Merak etme, ben iyi olacağım. Sevdiğim şeyler. Sabundan baloncuk yapmak.
Melek. Şşt, gel kız buraya. Neredesin kız iki saattir? Hadi hemen bana bir ekmek hazırlıyorsun, bir de çay koy hadi.
Yokuşta yuvarlanan top. Erimiş dondurma. Sandalyede dönmek.
Yazın yağmur yağması. Yerler silindiğindeki çiçek kokusu.
Çay getiriyormuş. Şu yaptığına bak. Ekmeği kaldır. Bıktım ulan sizden, bıktım. Delirttiniz ulan adamı. Yeter, topla şunları. Topla, kaldır şunları. Bak anan ayrı sen ayrı, görüyor musun ananın yaptıklarını? He? Bak ruju muju her yerde, kaldır şunu. Anan gibi ruj sürüyor musun kız? Yap bakayım, becerebilecek misin lan?
Pastel boyalar. Şampuan reklamındaki anne.
Konuştum Suat'la. Gitmiyorum bu akşam. Hep ben mi eğlendireceğim milleti? Bu gece de ben eğleneceğim. Geri de dönmeyiz. Bir otelde falan kalırız.
Emin misin?
E sabaha kadar sünger gibi içeceksin. Nasıl dönelim? Dönemeyiz ki zaten.
Ya onu demiyorum ben.
Ya ne diyorsun işte, tamam. Bas gidelim.